Herkese merhabalar. Mutfak Tutkunu Selma ben. Kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün mutfağımda şahane bir balık hazırlayacağız arkadaşlar. Gerçekten tadına doyamayacaksınız. Çok az yağ ile fırında ocağınız batmadan şahane bir balık hazırlamak isterseniz bu videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. E, balık olarak ben çupra balığını tercih ettim. Siz dilediğiniz balığı kullanabilirsiniz arkadaşlar. Balığımı şöyle bir kenara aldım. Ee, öncelikle sebzelerimle başlayacağım. Ben üç adet patates, üç adet de soğan tercih ettim arkadaşlar. Dilerseniz malzemeyi artırabilir veya azaltabilirsiniz. Soğanlarımı halka halka olacak şekilde doğruyorum arkadaşlar. Dilerseniz e, doğrama tahtasına, dilerseniz de elinizle doğrayarak hazırlayabilirsiniz. Yalnız soğanını mutlaka bolca kullanın diyorum. Bu balığa, yani bu yemeğe gerçekten çok yakışıyor arkadaşlar soğan. O yüzden bolca kullanmanızı tavsiye ederim. Soğanlarımı e, görmüş olduğunuz gibi ne çok ince ne çok kalın, e, ortalama bir santim gibi e, kalınlıkta doğradım. Şimdi aynı şekilde patateslerimi de halka halka olacak şekilde doğruyorum arkadaşlar. Hepsini bu şekilde doğrayıp hazırlıyorum hızlıca. Dilerseniz daha farklı sebzeler de ekleyebilirsiniz. Havuç falan da ekleyebilirsiniz. Ama bence bu ikilisi gerçekten çok yakışıyor. Ee, bu şekilde denemenizi tavsiye ediyorum. Doğramış olduğum patateslerimi öncelikle fırın kabımın en alt kısmına güzelce yerleştiriyorum arkadaşlar. Çok kalın doğramazsanız patatesleriniz gayet güzel bir şekilde pişecektir. Evet, patateslerimi güzelce yerleştirdikten sonra üzerine doğramış olduğum soğanlarımı da diziyorum. Bir de sarımsağımız var arkadaşlar. Sarımsakları da bolca kullanmanızı tavsiye ederim. Ee, ortalama bir baş kadar sarımsağım vardı. Onları da güzelce soydum. Şimdi üzerlerine e, sarımsaklarımı da ekliyorum arkadaşlar. Ve ardından balığımı e, güzelce yıkadım. Temizlemiştim zaten. Bu görmüş olduğunuz kanat kısımlarını ben alıyorum. Sert olan yerlerini bıçağım ile keserek kopartıyorum arkadaşlar. Bir de alt kısmında, karın kısmında olan yeri var. Orayı da alacağım. Şimdi balığımı artık e, sosumuzun arasına daha iyi girebilmesi için böyle iki üç olarak derin bir şekilde kesikler atıyorum arkadaşlar. Bir tarafına yapınca diğer tarafına da aynı işlemi yapıyorum.
Hemen hızlıca bir tane daha balığımı sizlere göstermek istiyorum arkadaşlar. Bu şekilde keserek almanızı tavsiye ederim. Sert olan kısımlarını. Ve dediğim gibi iki üç olur derinlerin çizikler, yani kesikler atarak sosumuzun arasına daha iyi girmesini sağlayacağız. Evet arkadaşlar, şimdi geldik balığımızın en önemli kısmına, sosumuzu hazırlamaya. Hazırlamış olduğum baharatlarımı kolayca karıştırabileceğim bir kabımın içerisine alıyorum. Üzerine bir kahve fincanına yakın zeytinyağım var. Zeytinyağımı ekliyorum. Bir adet limonun suyu var. Onu da ekliyorum arkadaşlar. Güzelce sosumu karıştıracağım. Sosuma eklediğim baharatları şöyle hazırladım. Bir çay kaşığı kadar kimyon, tatlı toz biber, pul biber ve kekik ekledim arkadaşlar. Bir de tuzumuz var tabii. E, mutlaka bu şekilde hazırlamanızı tavsiye ediyorum. Dilerseniz baharatları damak zevkinize göre değiştirebilir veya farklı malzemeler de ekleyebilirsiniz. Fakat bu şekilde hazırlamanızı tavsiye ediyorum. Şimdi balıklarımı sebzelerimin üzerine güzelce yerleştirdim arkadaşlar. Hazırlamış olduğum sosu balıklarımın her yerine gelinceye kadar gördüğünüz gibi güzelce yediriyorum, sürüyorum yani. Şimdi diğer tarafını çeviriyorum ve balığımızın yine aynı şekilde her yerine gelinceye kadar sosumuzdan sürüyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, beni buraya kadar izlediyseniz mutlaka bir beğeni veya yorum bırakırsanız çok sevinirim. Bir de beni nerelerden izliyorsunuz onu da yorum kısmına yazarsanız çok mutlu olurum. Kanalıma hala abone olmadıysanız bu güzel tariflerimi kaçırmamak adına abone olmayı ve bildirim butonunu açmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, balığımızın her yerine sosumuzu güzelce sürelim arkadaşlar. Bu şekilde iç kısmına da sürelim. Ve balığımızı bu şekilde hazırladıktan sonra, sosladıktan sonra vaktiniz ne kadar varsa iki saat üç saat bekletirseniz balığınız sosunu içine daha çok güzel çekecek ve e, lezzetine lezzet katlayacaktır arkadaşlar. Bu şekilde e, bir kahve fincanı kadar e, su ekliyorum arkadaşlar. Sebzelerimin daha güzel pişmesi için aralardan döküyorum ve üzerini kapatacağız arkadaşlar. Balığımız hazır. Bir adet yağlı kağıdım var arkadaşlar. Yağlı kağıdımı su ile ıslattım. Bu şekilde şekil vermesi çok çok kolay oluyor. Siz de bu şekilde hazırlarsanız kolay bir şekilde kabınızın üzerini kapatabilirsiniz. Ben de balığımın üzerini güzelce kapatıyorum.
Ve ardından önceden ısıtmış olduğum iki yüz otuz iki yüz kırk arası, e, derecelik fırında pişmeye gönderiyorum arkadaşlar. Ortalama yarım saat kırk dakika kadar pişiyor. E, sonra üzerindeki yağlı kağıdımı alıyorum ve balıklarımın bir beş dakika on dakika kızarması için bekletiyorum arkadaşlar. Sebzelerinizi kontrol edin. Sebzeleriniz pişmişse balığınız da pişmiş demektir. Bu anlattığım püf noktalarına uyarsanız harika bir balık hazırlayabilirsiniz arkadaşlar. Restoranda yediğiniz o balıkların en alasını, en lezzetlisini ve en uygun fiyata olanı siz evinizde kendiniz hazırlayabilirsiniz. Bu balığı yedikten sonra artık bu tariften şaşmayacaksınız arkadaşlar. Benim kızım da, e, bu iri balıkları sevmiyordu. Bunu, e, yedikten sonra balığı gerçekten çok sevmeye başladı. Siz de çocuklarınıza bu balığı sevdirebilirsiniz arkadaşlar bu tarif ile. Ve şimdi balığımı servise hazırlayacağım. Ne kadar güzel piştiğini sizlere göstermek istiyorum arkadaşlar. Gerçekten çok lezzetli olmuş. Pişmesi, ayarı, lezzeti, tadı tuzu gerçekten efsane. Tam tarifi uygularsanız siz de şahane bir balık hazırlayabilirsiniz diyorum arkadaşlar. Ve hemen hızlıca buradaki pişen sebzelerimden de tabağıma alıyorum. Çocuklar masada, onları daha fazla bekletmeden hızlıca şöyle bir göstereceğim ve hemen artık yemeğe geçeceğiz arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi balığımız artık servise hazır. Şimdilik bizden bu kadar. Sağlıkla ve sevgiyle kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.